Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle desenli çok güzel bir yazma üzerinde model göstereceğim arkadaşlar. Modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Eğer videolarımı da beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Her izleyen bir like atarsa benim için çok önemli. Önerilen videolarda daha çok çıkması için. Modelimize şöyle başlayalım arkadaşlar. Altına ben zürafasını yaptım. Şöyle göstereyim. Altına zürafasını yaptım. Üstünün de yeşilini ve çiçeğini yaparken sizlerle beraber paylaşalım. Şuradaki fazlalık ipimi hemen kesiyorum. Şöyle. Şuradan. İpimi kestim. Şimdi ben iğneme ipimi takmıştım zaten, hazırdı. Şöyle. Hemen şuradan bir düğüm atarak başlıyorum. Şöyle düğüm atarak başladım ve buraya zürafa yapıyorum. Şöyle zürafama fil dişi yapıyorum. Yandaki zürafaya geri batıyorum. Şöyle. Tekrar zürafa yaptım. Ve tekrar fil dişi yaptım. Tekrar şuraya boş zürafa yapıyorum hemen. Şöyle 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane zürafamı yaptım buraya. Arada bir tane boş zürafa bırakıyorum. Şuraya bir tane köprü oluşturuyorum. Köprümün içine geri dönüyorum. Şöyle buraya pırpır yapıyorum.
2, bazen elim kayıyor. 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane pırpırımı yaptım. 7 tane pırpırım yaptıktan sonra arkadaşlar elim kaymasının sebebi bazen elim şöyle tuttuğum zaman parmağım daha tam iyileşmedi. Bakın böyle olduğundan dolayı tam iyileşmedi. Tırnağımın dibine doğru da gidiyor. Böyle iyice açılma falan yaptı. Tırnağımın dibine doğru gittiğinden bazen elim ağrıyor herhalde. Ondan galiba elim kayma yapıyor. Onun için kusura bakmayın. Hemen şuradaki pırpırıma şöyle şu şekilde batıyorum. Battıktan sonrasında şöyle buraya bir tane pırpır yapıyorum. Yeşilimiz bu şekilde oluyor. Zürafa yapıyorum. Her bir pırpırın üstüne zürafa yaparak devam ediyorum. Şöyle. Ağır ve gösterişli güzel bir model. Şöyle. Tekrar pırpır yaptım. Tekrar zürafaların üstüne zürafa yaparak devam ediyorum. Şöyle. Tekrar Aynı işlemi tekrar ederek başa kadar gidiyoruz. Şöyle tekrar pırpır yapıyorum. Tekrar zürafa yapıyorum. Başa tekrar ipimi uzatıyorum. Şöyle pırpırımı yaptım geri. En son zürafayı yaptım ve içine geri batıyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Yaprağımızı böyle tamamlıyorum arkadaşlar. Yaprağımız böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane toplamda burada kenarında pırpır oluyor. 7 tane pırpır yaptıktan sonrasında şuradan şöyle aşağıya ipinizi uzatırken kenardaki zürafalara batarak şöyle en sonunda buraya ipinizi uzatarak şöyle yaprağı bu şekilde yapıyorsunuz. Aynı ütülü gibi bakın. Çok güzel durdu. Şimdi arasında yine şöyle göstereyim ben size. 2, şurada 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi 2, 3, 4, Ve 5. 5 tane zürafa yaptım. Ve burada arasında kaç tane fil dişi bırakırsanız o size kalmış bir şey. Mesela 5 tane olur, 6 tane olur. Modelin büyüklüğüne göre değişiyor. 6 tane ideal bence. 6 tane fil dişi yapalım. Tekrar yaprağımızı oluşturalım buraya. Sonrasında modelin kurulumuna geçelim. Arkadaşlar altının yeşilini yaptım, bitirdim. Bir tane daha yaptım. Şimdi üstünün çiçeğine geçelim. Üstünün çiçeğinde içinde pembe olduğu için pembe yapacağım. Birini pembe yapacağım. Birini de şu hardal sarısı yapacağım. Bunun da numarasını vereceğim sizlere. Bu yeni aldım çünkü. Öbürünün içinde kağıdı kaybolmuş galiba. Şöyle hemen şuradan şöyle ipimi biraz büyükçe tutuyorum. Şöyle şurası biraz uzun olsun yani. Şuradan düğümümü atıyorum. Yine yanlış yere girdi galiba. Şöyle ipimi düğümlüyorum. Şöyle şuraya düğümümü attım. Sıkılaştırdım düğümümü. Şöyle. Şuradan şimdi en alttaki pırpır vardı ya hani şurada. İster ona isterseniz şuna batabilirsiniz. Şuraya batıyorum şimdi. Pırpıra batmayacağım ben. Şöyle. Bakın iki katlı oldu. İki katlı oldu. Şimdi buradan geri dönüyorum. Şöyle bakın katı çok oldu. Katı çok olursa pırpırda sıkıntı olmaz. Şu ipler de bazen dolaşıyor böyle. İpimi açayım şöyle. Şimdi buraya pırpır yapıyorum. İpinizi biraz uzun tutarsanız daha iyi olur. Çünkü model büyük olduğu için ipin uzun olması gerekiyor. Şöyle 2 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şöyle elimizle kaydırıyoruz. 10, 11, ve 12. 12 tane pırpırımı buraya yaptım. Şimdi şuradaki hemen fazlalığı kesiyorum. 12 tane yaptım. Arkasını çeviriyorum şöyle modelimin. Buradan her bir pırpırın üstüne zürafamı yaparak başa kadar gidiyorum. Gerçekten güzel, gösterişli, biraz ağır, tabii ki uğraştırıcı bir model ama güzel bir model. Fiyat olarak 100 liraya yapabilirsiniz. Fiyatını da söyleyeyim buradan. 100 liraya bu modeli yapabilirsiniz. Çünkü hem yazması hem ipi nereden baksanız 20 milyon masrafı gidiyor. Bir cenk yazma olmuş 15 milyon. İpleri 2 lira. Nereden baksanız bu modelde 3 çeşit, yani 3 tane, pardon 4 tane ip kullanılır. Nasıl kullanılır derseniz bir tane yeşil, zaten altına yeşil yapıyorsunuz. Bir tane yeşil. Üstüne bir rengi pembe, bir rengi diğer renk yapacaksınız. Bir de bunların ucuna ayrıyeten pırpırları oluyor. Onu da yapacaksınız. Beyaz yani. Ne oldu? 4 ip 2 milyondan 2, 4, 6, 8. Yani 20 milyon masrafı fazlasıyla çıkıyor. Şöyle bakın pırpırlarını böyle üstüne zürafasını yaptım. Şimdi böyle geri dönüyorum. Şimdi şöyle Bu şeyi kenardakini fazla şey yapmıyorum. Bir zürafa yapıyorum. Zürafanın içine geri dönüyorum. Şöyle bakın. Şöyle şuradan şuradaki zürafaya geliyorum. İpimi şöyle birazcık, çok dar değil, çok gevşek de değil, şöyle yapıyorum. Buraya tepesine yapıyorum şöyle. Şimdi buradan şöyle yapalım. 1 ve 2. 2 tane zürafa yaptım. Üstüne tekrar böyle bu şekilde yapıyorum. Şöyle. Şurada bir tanesini yapmıştım. Burada böyle. Şuradaki zürafaya, şöyle zürafaya ipimi uzatıyorum. Bakın böyle oluyor. Şimdi tekrar 1 ve 2. <clears throat> Şimdi tekrar zürafa yapıyorum. Ben tersine de yaptığım için sorun olmuyor. Şuradan geri batıyorum. Zürafanın içine. Buradan buraya, bakın buraya ipimi uzatıyorum. Şöyle. Gardak olmayacak şekilde. Şimdi tekrar 1 ve 2 zürafa yaptım. Tekrar bunlardan geri dönüyorum şöyle. Buradan da dibine, şuradaki pırpır var ya, onun içine şöyle batarak Böyle yapıyorsunuz. Şuradan da hemen şuraya ipinizi uzatarak bu şekilde bağlıyorsunuz. Şimdi ipimizi hemen keselim. Şimdi bunu yaptık arkadaşlar, tamamladık. Şunu hardal sarısı ile yapacağım. Hardal sarısından numarasını şöyle şuradan da göstereyim. 784 Leylak marka. Ben hardal sarısını da yapayım. Tekrar şu üstünün pırpırlarında tekrar görüşelim. Arkadaşlar ben ikisini de yaptım. Bunu pembeyle yaptım. Bunu da sarı ile yaptım bakın. Şöyle çok güzel oldu. Şimdi beyaz ipimi aldım. Şöyle hemen şuradan ipimin yönünü bu tarafa doğru yapacak şekilde sıkıca düğümümü attım. Düğümü attıktan sonrasında şöyle pırpırımı yapıyorum tepesine. Şu şekilde. Bazen dönüyor pırpırlar ister istemez. Şimdi şuraya geçiyorum. Hızlı bir şekilde burayı da yapıyorum.
Şu dağların üstünü mesela 1, 2, 3, 4. 4 tane. 4 tane de burada var. 1, 2, 3, 4. Bunların hepsini aynı bu şekilde pırpır yaparak tamamlayalım. Arkadaşlar modelimi yaptım, bitirdim. Şöyle bir yakından göstereyim sizlere. Bakın gerçekten çok güzel oldu. Üstünün pırpırlarını da yapınca daha bir güzel oldu. Şu baştaki pırpırımla oynadım biraz. O dönme yaptı. Ama diğerleri güzel oldu. Sarı daha bir güzel oldu. Daha bir hoş oldu. Şöyle göstereyim. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Yapmak isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.